Selamünaleyküm hocalarım. Bugün İslam tarihine başladık. Bismillah diyelim, başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Ebubekir'in lakaplarından biri değildir? Camiül Kur'an. Kur'an sahifelerini bir araya getirdi. Hepsini topladığı için Camiül Kur'an onun lakaplarından biri. El Atik, soylu, güzel ahlak sahibi anlamlarında yine onun lakaplarından biri. Es-Sıddık biliyorsunuz Peygamber Efendimiz'e gaybi konularda, gıyap, bilmediğimiz konulardan, e, görülmeyen, bilinmeyen konulardan mesela bir tanesi Miraç'tı. E, o konulardan haber geldiğinde Peygamber Efendimiz'e şeksiz şüphesiz güvendiği için Es-Sıddık lakabı verilmiştir. E, vakti seherde teheccüd kılanların babası da denir ona. Belki böyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Çünkü çok teheccüd namazı kılıyormuş. El Faruk biliyorsunuz ki Hazreti Ömer, Ömer Faruk onun lakabı, hak ve batılı birbirinden ayıran anlamında. İkinci soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Ebubekir'in Hazreti Peygamber'in vefatından sonra ilk halife seçiminde aday gösterdiği sahabelerden biri değildir? Böyle sordum çünkü Hazreti Ebubekir vefatından önce Hazreti Ömer'i yerine halife seçiyor. Hazreti Ömer'i seçiyor kendisinin halifeliğinden sonra. Halife seçiminde Peygamberimizin vefatından sonra ilk halife seçiminde kimi gösterdi? Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı ve Hazreti Ömer'i gösterdi. Hazreti Ömer ve e, Ebu Ubeyde bin Cerrah bence dedi halife olabilir dedi. Lakin onlar dediler ki sen dururken biz halife olmayız, biz sana biat edeceğiz dediler. Onlar tam biat edeceklerken başka bir sahabe Beşir bin Sa'd hızlıca koşup Hazreti Ebubekir'in eline tutundu ve ona biat etti. Hazreti Beşir bin Sa'd Hazreti Ebubekir'e ilk biat eden sahabe. Sa'd bin Ubade dediğimiz kişi Ensar, Ensar kendi arasında birleşip bir halife seçmiş. Peygamber Efendimizin vefatından bir saat geçmemiş ki herkes halife seçme derdine düşmüş. Bunlardan biri de Ensar. Ensar da kendi aralarında Sa'd bin Ubade'yi e, biz halife seçtik diyorlar. Sa'd bin Ubade ama bunu Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer tabii ki de kabul etmiyorlar. Diyorlar ki böyle olmaz. Ee, Allah, Peygamber Efendimizin e, şeyi var, hadisi var. E, e, immetü min Kureyş diye. E, imamlar Kureyş'tendir, halifeler Kureyş'tendir diye. E, ve zaten İslam'ın ilk sıkıntılarını, ilk işkenceleri de Kureyş çekmiştir e, gibi şeyler anlatarak insanları ikna ediyorlar ve Kureyş'ten seçim yapılıyor. Sa'd bin Ubade de Hazreti Ebubekir'e biat etmemiş. Hazreti Ali ve birkaç kişi daha da sonradan biat ediyorlar. Hazreti Ali biliyorsunuz Hazreti Fatıma'nın vefatından sonra altı ay sonra biat ediyordu. Ee, Üsame bin Zeyd. Üsame'nin şöyle bir özelliği var. Şimdi şuraya yazayım.
Hatırlar mısınız? Ne demiştik? Bir Mute Savaşımız vardı ya hani. Şöyle göstereyim. Mute Savaşı'nda komutanlarımız vardı ya, üç tane. Bir tanesi de kimdi? Zeyd bin Harise'ydi ilk, ilk komutan. Zeyd bin Harise, Üsame bin Zeyd'in babası. Zeyd bin Harise bu savaşta ne oldu? Haliyle şehit oldu. Sonra yerine Cafer-i Sadık gelmişti. Ee, Zeyd bin Harise'nin intikamını almak için Üsame bin Zeyd'i Peygamber Efendimiz görevlendiriyor. Bu Mute Savaşı Bizans'a karşı gönderdiğimiz ilk sefer, ilk savaş. Bu da Bizans'a karşı gönderilen ikinci savaş Usame ordusu. Üsame ordusu. Hazreti Ebubekir'in halifelik görevine geldiğinde yaptığı ilk iş Üsame ordusunu sefere göndermek. Ee, burada ordu gidiyor, lakin savaş olmadan birkaç tane e, irtidat eden, mürtet, dinden dönen kabileyi kendine getirip, düzeltip, yola sokup geri dönüyorlar. Çok da bir şey yapılmıyor. Lakin Üsame bin Zeyd ile ilgili bir şey daha anlatacağım. Üsame bin Zeyd daha yirmisinde bir gençtir ve sahabeler bizim ordunun içinde askerler arasında Halid bin Z Halid, Halid bin Velid, e, Ebu Ube neydi? Hmm, Sa'd bin Ebi Vakkas, bir de Amr bin As gibi önemli komutanlar dururken nasıl oluyor da bu görev Üsame bin Zeyd'e veriliyor diyorlar. Hatta Peygamber Efendimiz daha yaşarken söylüyorlar bunu. Peygamber Efendimiz çıkıp açıklama yapıyor. Ben Üsame'yi uygun gördüm. Daha önce siz Zeyd bin Harise için de aynı şeyi söylemiştiniz ama o da çok güzel komutanlık yaptı. Ee, Üsame de çok iyi komutanlık yapacaktır diyor. Siz benim sözüme karşı mı geliyorsunuz diyor. Üsame bin Zeyd'i asla bu işten alıkoymayın diyor. Üsame bin Zeyd Peygamber Efendimizin belirlediği komutan. O komutan olacak dedi ve o komutan oldu. Çok şükür. Onu kesinlikle oradan almayın dediler. Hazreti Ebu Bekir Üsame bin Zeyd'i gönderdiğinde yine ona karşı çıktılar. O da dedi ki ben komutanı değiştiremem çünkü Üsame bin Zeyd'i işe, işin başına Peygamber Efendimiz getirmişti dedi. Üsame bin Zeyd neden komutanlığa layık görülmüştür denirse bunu Peygamber Efendimiz böyle istediği için. Peygamberimiz onu oraya atamıştır çünkü Hazreti Ebu Bekir de buna dokunmadı. Abdurrahman bin Avf ve Sa'd bin Ebi Vakkas, bunlar Aşere-i Mübeşşere'den olan sahabeler. Şimdi şöyle anlatıyorum. Ee, Hazreti Ebu Bekir seçildi. Ona biat ettiler. O topluluk arasında herkes orada biat etti. Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ömer'i kendisi vefat etmeden önce tayin etti. Hazreti Ömer ne yaptı? Hazreti Ömer kendisinden sonra halife seçilmek üzere altı kişiyi seçti. Dedi ki Aşere-i Mübeşşere'den yaşayan altı kişi. Hazreti Ali, Hazreti Osman, Abdur Ab, yazamadım. Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas. Görmüyorsunuz. Ben şuraya yazayım. Ay ben dikkat etmedim.
Şuraya yazacağım. Hazreti Ali, Hazreti Osman, Abdurrahman bin Avf, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam, kim kaldı? Heh. Sa'd bin Ebi Vakkas. iki, dört, altı. Bu altı tane sahabeyi Aşere-i Mübeşşere'den dedi ki siz bir araya toplanın, aranızdan bir tane halife seçeceksiniz dedi. Bunun aslında Aşere-i Mübeşşere'den bir kişi daha var. Sa'd bin Zeyd. Said bin Zeyd. O, onu amcasının oğlu olduğu için de koymamış olabilir buraya. Pek kendi akrabasından kimseyi koymadı. Kendi oğlu Abdullah'ı da e, burada eğer hani üçe üç ya, eğer üçe üç kalırsa buradaki e, eşitliği bozması için aday olmamak şartıyla oy kullanmak için buraya dahil etmişti. E, o da buradan seçim yapın dedi. Hazreti Osman'ın seçimi de bu şekilde gerçekleşmişti. Bu, bu ikisi de Aşere-i Mübeşşere'den sahabeler. Üçüncü soruya geçiyorum. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Müslümanlar arasındaki ilk iç çatışma nedeni aşağıdakilerden hangisidir? İlk iç çatışma nedeni tabii ki de halifelik seçimi. Halifelik seçiminde Ensar dedi biz seçtik, Muhacir dedi hayır olmaz. Bu ilk. Üsame ordusunun sefere gönderilmesi değil. Burada da çatışmalar var. Yine ni, niçin Üsame bin Zeyd gidiyor? İşte o bir kölenin oğlu tarzı şeyler. Ee, sonra Cirane. Cirane neydi? Huneyn. Huneyn gazvesinde e, Ensarla Muhacir'in ganimet tartışmasıydı. Ensar Peygamber Efendimiz'e darılıyordu. Daha önce bahsetmiştim. Cemel vakası Hazreti Ayşe'nin devesinin üzerinde etrafında gerçekleştiği için adı Cemel vakası. Hazreti Osman'ın şehitlerin şehit Hazreti Osman'ı şehit edenlerin katilleri, şehit eden katillerin bulunamaması ve e, Hazreti Ayşe'nin Hazreti Ali'ye olan işte gidip neden böyle bir şey yapmıyorsun, katilleri neden bulmuyorsun diye onunla tartışmaya girmesi. E, bu da yine bir Müslümanlar arasındaki çatışmaya örnek. Sıffin Savaşı da Kur'an sahifelerinin okların ucuna takılması. Amr bin As Hazreti Muaviye'ye diyor ki Kur'an sayfalarını okların ucuna takalım ve karşıya atalım, hakem olayı oluşsun. Hakem olayı olsun aramızda, hakem Kur'an olsun diye bir e, şeyi vardı durumu. Sıffin Savaşı da yine bir iç çatışma ama ilki halife seçimi. Şunlar şeyde oldu Hazreti Ali döneminde. Üsame ordusunun sefere göndermesi Hazreti, Hazreti, Hazreti Ebu Bekir dönemi, Cirane zaten Peygamber Efendimiz döneminde gerçekleşti.
Dördüncü soruyla devam ediyorum arkadaşlar. <clears throat> Hilafette veraset değil fazilet önemlidir diyerek Şia'ya muhalefet eden, Şia'ya muhalefet eden, Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in halifeliğini meşru kabul eden, bu birazcık daha e, konunun dışına çıktı ama bilgi olsun, aklımızda bulunsun. Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in halifeliğini meşru kabul eden e, Şia fırkası aşağıdakilerden hangisidir? İmamiye ve İsna Aşeriye aynı fırka zaten. Bunun cevabı Zeydiye. İsmailiye değil, Galiye de aşırılar. Aşırı olanlara deniyor. Ee, burada şunu bilelim. Hilafette veraset değil, fazilet önemlidir diye Şia'ya muhalefet etmiştir Zeydiye. Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in halifeliğini İmamiye e, yani İsna Aşeriye, İsmailiye ve Galiye diğer Şia fırkaları da hiçbiri kabul etmemiştir. Hazreti, Hazreti Ali'nin hakkının yendiğini düşünmüşlerdir. Bunun cevabı Zeydiye. Mezhepler tarihine şimdiden giriş yapmış olduk. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra sahabeden bazı kimselerin halife seçmek için toplandıkları yer aşağıdakilerden hangisidir? Peygamber Efendimiz vefat ediyor. Hemen sahabe Sakifetü Beni Saide denen yerde toplanıyorlar. Gölgelik bir yerde. Ee, orada halife seçimine başlıyorlar. Cennetül Baki dediğimiz yer Medine'deki ilk mezarlık. Medine'de inşa edilen ilk mezarlık burası. Biliyorsunuz sahabe efendilerimiz burada. Suffe e, Mescid-i Nebevi'nin bir bölümü başta e, yoksul Müslümanlar için barınma yeri olarak kullanılmış. Daha sonra eğitim için kullanılmış. Eğitim faaliyeti daha fazla baskın olmuş. Suffe şuradan hatırlıyorduk. Bir Maune faciası söylüyorsunuz. Duyar gibiyim. Bir Maune'de yetmiş tane kurra hafız Suffe'de yetişmişti. Ashab-ı Suffe olarak anılıyorlardı. Şeceretür Rıdvan, Rıdvan biatının yapıldığı ağacın alt, ağaç. Bu ağacın altında Rıdvan biatını yapmışlardı. Hudeybiye Anlaşması'ndan önce biliyorsunuz Hazreti Osman gitmişti. Onun öldürüldüğü haberi gelince Rıdvan ağacının altında biat etmişlerdi. Darül Erkam da Peygamber Efendimizin gizli davet yaptığı e, Erkam'ın evi. Sahabenin evi. Burada en son Müslüman olan sahabe Efendimiz kimdir? Hazreti Ömer. Hazreti Ebubekir'e ilk biat eden sahabe aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız Beşir bin Sa'd. Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah, Hazreti Ebubekir'in halife olsunlar diye teklifte bulunduğu iki kişi. Onlar e, halife olabilirler demişti. O ikisi de sen dururken biz halife olmayız demişlerdi. Sa'd bin Ubade, Ensar'ın kendi seçtikleri halifeleri Sa'd bin Ubade'yi seçmişler. Hazreti Osman değil zaten. Şimdi burada güzel bir soru var. Aşağıdakilerden hangisi Ridde olaylarının sebeplerinden biri değildir? Bu soruyu çözmemiz için Ridde olaylarını kimlerin gerçekleştirdiğini bilmemiz lazım. Mürtetler, yani dinden dönenler, irtidat edenler, Bedevidir. Hemen hemen hepsi Bedevidir. Mürtetlerin hemen hemen hepsi, hepsi Bedevidir. Doğru. Ve Kureyş'in hakimiyetini çekememektedirler. Evet. Bedeviler, göçebeler. Hadariler, yerliler, şehirliler. Bedevilerin şehirli olanları, hadari olanların imkanlarını kıskanmaları. Evet, kıskanıyorlar. Bedevilerin Hazreti Peygamber'in sohbetinden yeterince feyiz alamaması sonucu kalplerinin İslam nuruyla aydınlanamamış olması. Evet. Kur'an'ı yeterince anlayamamış olmaları. Evet, Kur'an'ı da yeterince anlayamıyorlar. Belki onlar hem Hadarilerden farklı bir dili konuştukları için olabilir. Ve kendilerini tam veremedikleri için olabilir. Onlara İslam'ın anlatılamamış olması, böyle bir şey söz konusu değil. Peygamber Efendimiz onları çağırıp onlara İslam'ı anlatmıştır. Cevap Edirne. Ridde olaylarının sebepleri. Ridde olayları, dinden dönme olayları, dinden dönenlerin genelde bedevi olduğunu bilin. Bu size çok soru yaptırır. Hazreti Ebubekir döneminde peygamberlik iddiasında bulunduğu için üzerine sefer düzenlenen, Hazreti Ömer döneminde İslam'a girmekle şereflenip Sasanilere karşı büyük kahramanlıkta bulunan ve Nihavent Savaşı'nda şehit düşen kişi aşağıdakilerden hangisidir? Oo hocam ne sordum, böyle de soru olmaz ki demeyin. Bu çok güzel bir soru. Tabii ki de Adnan Oktar değil. <laughs> Bunu biraz gülmek için koydum buraya. Ee, şimdi bunun cevabı şu. Tüleyha bin Hüveylid. Hatırladınız mı? Bence hatırlayanlarınız var. Tüleyha bin Hüveylid kimdi? Şimdi ben şuraya yazıyorum. Uhud. Hamraül Esed. Şimdi neler söylüyorsunuz duyuyorum. Ve ne vardı burada? Katan. Şimdi dinle. Şurada ne dedim? Üzücük. Şurada ne dedim? İki tane gülücük. Şurada iki tane üzücük vardı. Bunlar da Reci ile e, bir Mane faciasıydı. Hatırladınız mı? Şeyde, kronolojide. E, Uhud'da üzülmüştük. Hamraül Esed'de savaşı yenmiştik. Bu biz biz burada yıkılmadık, ayaktayık mesajı verdik dedik. Mahsun Kırmızıgül kırmızı. Katan seriyesinde de kim vardı? Tuleyha bin hmm, Hüveylid ve kardeşi Esed oğullarını, bunlar Esedoğullarının reisleri, Esedoğullarını kışkırtmış, Medine'yi yağmalama düşüncesine girmişlerdi. Medine'yi yağmalamayı, yağmalam, yağmalayıp e, Medine'yi birbirine katmak isterlerken e, sahabeler onları birbirine kattı demiştik. Burada Tüleyha bin Hüveylid vardı. Şimdi burada bir Tüleyha daha var. Tüleyha ne yapmış? Peygamberlik iddiasında bulunmuş. Hazreti Tüleyha diyeyim çünkü Müslüman olarak ölmüş.
Peygamberlik iddiasında bulunanlar diğerleri kim? Esved el-Ansi, Müseylimetül Kezzab ve Secah. Bunlar ne zaman başlıyorlar e, şeye, peygamberlik iddiasında bulunmaya? Şurası Hazreti Ebubekir'den sonra şu kişi nasıl bir şeyse Peygamber Efendimiz yaşarken başlamış. Esved el-Ansi Peygamber Efendimiz yaşarken peygamberlik iddiasında bulunuyor. Peygamber Efendimizin yaşlanıp artık vefat edeceğini anlıyor ve diyor ki o bayağı, bunun gözünden söylüyorum olayı, bunun gözünden söylüyorum, yanlış anlamayın. Esved el-Ansi diyor ki Peygamber, Hazreti Peygamber'in takipçisi çok fazla. E, o bir sürü kişiyi almış etrafına, işte bir sürü şey anlatıyor. Dur ben de en iyisi onun gibi yapayım, onu taklit edeyim. Benim takipçim de çoğalsın, abone olanlarım çoğalsın diyor. Bana like atanlar çoğalsın diyor. E öyle olmayacağı için ne oldu? Esved el-Ansi Peygamberimiz yaşarken daha öldürülüyor. Bulunduğu yerin valisi ve halkı tarafından öldürülüyor. Peygamber Efendimiz'e de bu bildirilmiş daha vefat etmeden önce. Peygamber Efendimiz'in vefatından sonra da Medine'ye haber geliyor öldürüldüğüne dair. Peygamberimizin haberi oluyor yani. Tüleyha bin Hüveylid, Müseylimetül Kezzab ve Secah da diğer peygamberlik iddiasında bulunanlar. Tüleyha'nın üzerine bir sefer gö- gönderiliyor Hazreti Ebubekir zamanı. Tüleyha Gassanilere sığınmış. Daha sonra Hazreti Ömer zamanında da Müslüman olmuş. Nihavet Savaşı'nda da şehit olarak ee, ölmüş. Müseylimetül Kezzab ve Secah da, Secah bu arada kadın. Bir kadın peygamberlik iddiasında bulunuyor. Secah'ın üzerine bir ordu. E, Tüleyha'nın başına gelenlerden sonra korkuyor Hazreti Ömer'den ve Secah nereye gidiyor biliyor musunuz? Müseylimetül Kezzab'a gidip onunla evleniyor. Müseylimetül Kezzab da Hazreti Vahşi tarafından öldürülmüş. Onun üzerine de sefer düzenleniyor. Müseylimetül Kezzab Hazreti Vahşi tarafından öldürüldü. Hazreti Vahşi'yi nereden hatırlıyoruz? Hint. Hint de Müslüman olmuştu daha sonra. Hint, Hazreti Vahşi'ye, Hazreti Hamza'yı katlettiren kişi. Hatırladınız mı? Evet. Peki Müslüman şehitlerin cenazelerine, şehitlerimizin cenazelerine işkence etmeye ne deniyordu? Müsli. Bunu ilk yapan kişi Hint. İlk yapılan kişi Hazreti Hamza. Peygamberlik iddiasında bulunanlar için kullanılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Hepinizin mütenebbi dediğine duyar gibiyim. Mürtet, dinden dönen kimseler için, dinden dönenler için kullanılıyor biliyorsunuz. El-Mucemi kimdi? Kusay bin Kilab. Bakayım hatırlıyor musunuz? Kusay bin Kilab'ın lakabıydı. Kureyşleri bir araya getirdiği için. Mevali azatlı kölelere deniyordu. Azat edilmiş köleler. Müterassil böyle bir şey yok. Ben uydurdum.
Suriye'de Bizans'la yapılan ilk savaş aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Ecnadeyn Savaşı. Şimdi Hazreti Ebubekir göreve geldikten sonra yaptığı ilk icraat nedir? Üsame ordusunu sefere göndermek. Üsame ordusunu niçin sefere gönderdi? Mute'nin öcünü almak için. Mute'de savaşan e, üç tane artık ezberlediniz komutan vardı. İlki Zeyd bin Harise. Zeyd bin Harise'nin oğlu Üsame'ydi. Şimdi Zeyd bin Harise Kur'an-ı Kerim'de adı geçen tek sahabedir. Niçin adı geçiyor? Zeynep binti Cahş'la evlendiği için. Aralarında bir anlaşmazlık oluyordu ve ayrılıyorlardı. Sonra Peygamber Efendimiz Zeynep binti Cahş'la evleniyordu. Ee, evet. Tamam. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen tek sahabe olarak bilmemiz yeterli. Üsame ordusu Mute'nin öcünü almak için gönderiliyor. Yermük, e, Ecnadeyn Suriye kapısını bize açan, Suriye'de Bizans'la yaptığımız ilk savaş Ecnadeyn Savaşı. Yermük de Hazreti Osman, Hazreti Ömer zamanında, bu Ecnadeyn Hazreti Ebubekir zamanı. Yermük Hazreti, Os Hazreti Ömer zamanı, Osman, tövbe estağfurullah Osman deyip duruyorum. Hazreti Ömer zamanında Suriye'yi fethettiğimiz savaşın adı. Ecnadeyn Suriyelilerin kapısı, Suriye'nin kapısını açtı. Yermük Suriye'yi fethettik. Yemame. Yuu, Yemame çok güzel bir savaş. Müseylimetül Kezzab. Hani önceki derste anlatmıştım. E, peygamberlik iddia edenler arasından biriydi. Ben bunu öldürdüm, ben bu şey peygamberlik iddiasında bulunan kişiyi öldürdüğümüz için güzel bir savaş dedim. Oysa ki çok zor bir savaştı. Çok kötü bir savaştı aslında. Buraya İkrime bin Ebu Cehil komutasında e, birlik gönderildi. İkrime'ye daha sonra Şurahbil bin Şurahbil bin Hasene, daha sonra da Halid bin Velid takviye kuvveti olarak gittiler. O kadar şiddetli bir savaş ki Bedir'den sonra en şiddetli muharebe olarak geçiyor. Bedir Savaşı'ndan sonra en şiddetli muharebe Yemame Savaşı. Yemame Savaşı'nın diğer bir adı Akraba Savaşı. Ee, bu savaş Kur'an-ı Kerim'in musaf haline getirilmesini zorunlu kılmıştır. Neden? Çünkü çok zor bir savaştır. yedi yüz tane, iki bin iki yüz tane Müslüman sahabinin öldüğü söylenir. yedi yüz tanesi hafız. Kur'an-ı Kerim'in e, kaybolması, e, karışması, rivayetlerle bir araya getirilip karışması fikri ve Hazreti Ömer Hazreti Ebubekir'e diyor bir araya getirelim Kur'an-ı Kerim'i diyor. Daha sonra da zaten Zeyd bin Sabit başkanlığında bir kurul oluşturup Kur'an-ı Kerim'i bir araya getirecekler, cem edecekler Hazreti Ebubekir döneminde. Bedir'den sonra en şiddetli muharebe aşağıdakilerden hangisidir? De bahsetmediğim bir şey kalmadı değil mi? Yok. Bedir'den sonra en şiddetli muharebeyi söyledim. Yemame. Diğer adı Akraba Savaşı. Ecnadeyn bize Suriye'nin kapılarını açan Savaş. Yermük Suriye'yi fethettiğimiz savaş. Ecnadeyn Hazreti Ebubekir zamanı, Yermük Hazreti Ömer zamanı. Büzaha, Tüleyha'yı hatırlarsınız. Tüleyha bin Hüveylid Esedoğulları'nın e, şeyinden reisi, Esedoğulları, Esedoğulları kabilesinin reisi Tüleyha bin Hüveylid. O da peygamberlik iddiasında bulunmuştu ve onun üzerine gönderilen seferin adı da Büzaha. Tebük, Tebük zaten biliyorsunuz, yine hatırlayalım. Ceyşül Usre, e, Ceyşül Osman, Gazvetül Usre, Saatül Usre diğer isimleriydi. Zorluk gazvesiydi. Sıcak zamanlarda yapılmıştı. Sahabe çok zorlanmıştı. Abdullah bin Übey Medine'den çıkmadan yine arkasını dönüp gitmişti falan filan. Çok sayıda hafızın şehit olması üzerine Kur'an-ı Kerim'in cemini zorunlu hale getiren savaş aşağıdakilerden hangisidir? Akraba yani Yemame Savaşı. Kimle yapılıyor? Kime karşı? Müseylimetül Kezzab ve yandaşlarına karşı yapılıyordu. Ee, bu Bedir'den sonra en zor olan muharebeydi. Ecnadeyn Savaşı bize Suriye'nin kapılarını açan savaş. Yermük Suriye'yi fethettiğimiz savaş. Büzaha Tuleyha bin Hüveylid'in üzerine gönderdiğimiz savaş. Ridde Savaşları dediği mürteddinden dönenlerin savaşları. Bu Akraba Savaşı ve Büzaha Savaşı bu, bu başlığa giriyor. Ridde Savaşı genel bir tabir. O da değil. İslam tarihinde Ridde hareketini ilk başlatan kişi kim olarak kabul edilir? Geçen derste bahsetmiştim. Esved el-Ansi. Ridde yani dinden dönme hareketini ilk başlatan Esved el-Ansi. Bunlar da diğer dinden dönenler. Müseylimetül Kezzab'a karşı yapılan savaşın adı Yemame, Akraba Savaşları. E, Tüleyha bin Hüveylid'e karşı Büzaha Savaşı yapıldı. Secah kadın bir e, peygamberlik iddiasında bulunan kadın biriydi. Müseylimetül Kezzab'la evlenmişlerdi. Eşas bin Kays da yine bir peygamberlik iddiasında bulunan kişi. Hazreti Ebubekir döneminde Arabistan Yarımadası'na ilk fetihler başlamıştır. İlk fetihler ne zaman başlamış Arabistan Yarımadası dışına? Affedersiniz, dışına. İlk fetihler Hazreti Ebubekir döneminde başlamış. Affedersiniz arkadaşlar. Ee, yapılan fetihlerin asıl amacı aşağıdakilerden hangisidir? Yapılan fetihlerin asıl amacı ilahi kelimetullah'tır. Yöneticilerin halklarına zulmetmeleri, bu da var. Ateşe tapmaları, bu Sasanilerin. Sasaniler yapıyor. Bu, bu yüzden gidiyoruz onları e, Irak ya cephesi yani. Onları fetih başlatıyoruz. Zekat vermemeleri. Heh, zekat vermemeleri. Kimin bu? Bu ne? Ridde hareketleri. Ridde hareketlerinden e, Ridde savaşları zekat vermedikleri için başlıyor e, diyelim. İslam sevmedikleri için değil zaten. Suriye'nin kap- Suriye'nin kapılarını İslamiyet'e açan savaş aşağıdakilerden hangisidir? Artık biliyoruz. Ecnadeyn Savaşı, Yemame, Akraba Savaşı, Müseylimetül Kezzab'a karşı yapılan savaş, Akraba, Yemame, yine aynı savaştan bahsediyorum. Yemame Savaşı, isimler birbirinden aynı savaşlar. Yermük bizi bu Suriye'nin kapısını açan, Yermük Suriye'yi fethettiğimiz savaş, Büzaha Tüleyha bin Hüveylid'e karşı yaptığımız savaş.
Ensap yani soy bilgisi ve Eyyamül Arap, cahiliye döneminde Araplar arasında yapılan savaşlar. Bilgisi çok fazla olan, bu konularda bilgisi çok fazla olan Müslüman olmadan önceki ismi de Abdülkabe olan sahabe aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Ebubekir. Hazreti Osman'ın lakabı Zinnureyn. Peygamber Efendimizin iki kızıyla evlendiği için Ümmü Gülsüm ve Rukiye. Hazreti Ali'nin lakabı Haydar. Ebu, Ebu Turab, toprağın babası. Bir de neydi? Hazreti Ali Esedullah, Allah'ın aslanı. Hazreti Ömer El-Faruk lakaplı. Hazreti Bekir Es-Sıddık El-Atik. Hazreti Halid bin Velid de Seyfullah. Müseylimetül Kezzab'a bir gözü kör bir adam gelip ona dua et, edip bir, bir rivayete göre çocuk, bir çocuk dua edip gözünü iyileştirmesini talep etmiş. Müseylime dua etmiş ya da tükürmüş e, ve adamın diğer gözü de kör olmuş. Buna hızlan da deniyor. Hızlan diğer adı. Yukarıda bahsedilen olağanüstü hal aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de ihanet. Günahkar ve kafir olanların e, istek ve arzuları dışında gelişen olağanüstü hallere ihanet denir. İrhas, peygamberlerin peygamberlik öncesinde gösterdikleri olağanüstü hal. Hazreti İsa'nın beşikte konuşması. Meunet, bizim gibi veli olmayan kulları Allah'ın darlık ve sıkıntıdan olağanüstü halde e, çıkarması, darlık ve sıkıntıdan kurtarması meunet. İstidraç, günahkar ve kafir olan kulların istek ve arzularını e, istek ve arzularının lehine istedikleri gibi gerçekleşen olağanüstü haller. Keramette veli kulların gösterdiği olağanüstü haller diyorum ve videoyu bitiriyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.